E, yeni dönemde de e, yeni kentsel dönüşüm alanları bizi bekliyor. Çünkü
Özellikle merak edilen bir bölüm var. İşte bu Meteler Kavşağı dediğimiz bölümden e, deniz sitesine kadar olan bölüm.
evet, İsmail Kahraman'a kadar, evet.
E,
Yani orada e, birinci etap denilen yer bu belediye bloklarıydı. İkinci etap denilen yer Meteler Kavşağı'ndan işte İsmail Kahraman Kültür Merkezi'ne kadar olan yerdi.
evet.
Şu anda burası zaten rezerv alan diye ayrılmış, e, imar dondurulmuş orada. E, orada bir faaliyet inşallah yeni dönemde başlatacağız. Tabii biz
Var mı şu an çalışmalar?
Bizim hep çalışmamız var. Biz ödevimize hep hazırız. Ama önemli olan tabii bakanlıkla diyaloğa geçip, TOKİ ve Çevre Şehircilik Bakanlığı'yla diyaloğa geçip onların da deprem bölgesindeki yoğunlukları azaldıkça bunları devreye sokacağız. Evet. Ama biz bunları devreye sokmadan önce vatandaşımız bilmeli ki biz onlarla bunları birebir paylaşacağız. E, sahaya ineceğiz, konuşacağız. Ondan sonra bu hareketler başlayacak. Yine bir yer e, Azdişsal ile Dalyan arasındaki yer. Yani birçok böyle noktalar var. Fakat bu noktaları söylediğimiz zaman sanki hemen üç ay sonra, beş ay sonra gelip başlanacak gibi bir algı da oluşturmak istemiyoruz. E, tamamıyla saha taramaları yapılacak. Vatandaş da bunların izahı edilecek. Ondan sonra start verilmesi başlanmış olacak. Kaldı ki biz meydanda da bütün her yerde de aynı yaptık. Biz de şu anda mesela onu da söylememiz lazım. E, biz de e, Kültür Sokağı diye yaptığımız yerde orada e, kamulaştırdığımız alanın bir kısım vatandaşımıza hemen üst tarafında e, otuz kırk daireye yakın bir blok yapıyoruz belediye eliyle. E, orada kendi e, yerinde dönüşüm yaptırıyoruz. Takas hmm. olarak orayı verdik, buraları kamulaştırdık. Burası da şimdi Kültür Sokağı diye icra ediliyor. Bu da Rize Belediyesi'nin bir pilot uygulaması diye başladı. Ama yeni dönemde yeni kentsel dönüşümlerle beraber belki belediyenin daha fazla e, topa gireceği bir dönem olacak.